Merhaba, bu videoda for döngülerini inceleyeceğiz. Bunun için önce bir e, for bir nokta py diye bir dosya oluşturayım. Şimdi öncelikle döngülerden bahsedelim, ne işimize yarayacak. Bundan önce koşulları işlemiştik. Koşullarda e, program hesaplama normal devam ederken, düz devam ederken bir yol ayrımına geliyordu. O yüzden hani karar verme işlemi yapmak için koşullar bizim için önemliydi. Döngülerde ise bir işlemi tekrar tekrar yapmak, bir kontrolü tekrar tekrar yapmak için döngüleri kullanacağız. Dolayısıyla aslında bilgisayarın o hani mesela bir şifreyi kırmak için bir milyon kere deneme yapması mantığını düşündüğümüzde o tip şeylerde hani tekrar tekrar bir şeyin yapılması durumunda döngülerin işte o tekrarlı kullanımı bizim işimize yarayacak. Burada döngüleri sadece bir şeyi aynı şeyi tekrar etmek için de kullanabiliriz veya e, bir dizi şeklinde, yani birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum gibi farklı durumlar için de çalışmasını sağlayabiliriz. Şimdi for döngüsü e, ve while döngüsü olacak. Totalde iki tane Python'da döngü çeşidi var. Bunlardan for döngüsünde e, tekrar sayısı belliyse for döngüsünü kullanıyoruz. Mesela bir şeyi işte bir listenin uzunluğu kadar tekrar ettireceksek veya işte bir listenin her elemanı için bir, bir şey yapacaksak, bir kod grubunu çalıştıracaksak o zaman durum belliyse, yani tekrar sayısı belliyse for döngüsünü kullanıyoruz. İlk örneğimizde bir listemiz olsun elimizde dolayısıyla. Mesela isim listesi olsun. İsimler diyelim. İsimler listesinin birinci elemanı Ali, ikinci elemanı Veli ve üçüncü elemanı da Ayşe olsun. Şimdi Ali, Veli ve Ayşe'nin tek tek, mesela Ali için bir işlem yaptıracağız, Veli için aynı işlem yaptıracağız, Ayşe için aynı işlem yaptıracaksak burada şimdi for döngüsünü şu şekilde kullanıyoruz. Yazıp daha sonra mantığını da anlatalım. For isim in e, isimler diyoruz ve iki nokta üst üste koyuyoruz. Şimdi buraya içeride yine bir girinti var. If'te olduğu gibi dört boşluk veya bir tab girinti var. Buraya şöyle anlamamız için önce komut bir, sonra komut iki, sonra komut üç diyelim. Sonra da şuraya komut dört diyelim. Şimdi bakın burada şöyle bir çalışma mantığı var. For döngüsü isimler listesinin içinden isim değişkenine sırayla bu değişkenleri atıyor. Sonra her seferinde bu for döngüsünün içindekiler çalışıyor. Ve son olarak bütün bizim işimiz bittikten sonra, for döngüsü bir tamamlandıktan sonra da komut dört çalışıyor. Yani şöyle, şimdi Ali isimlerden ilk başta ne var? Ali var. İsim değişkenine Ali'yi atadık. Komut bir, iki, üç çalıştı ve daha sonra e, isimlerden isim Veli oldu. Tekrar komut bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç çalıştı. Sonra Ayşe yine isim değişkenine atandı ve komut bir, iki, üç çalıştı. En son komut dört çalıştı. Mesela bunu şimdi oradaki örneği daha iyi görmek için şöyle yapalım. Şimdi print e, isim virgül merhaba diyelim. Ondan sonra yine ikinci kategori, ikincisinde de yine e, isim virgül güle güle diyelim mesela. Daha sonra burada bittiğinde de print program bitti diyelim. Şimdi bunu yaptığımızda şöyle çalıştıralım. Bakın önce ne yapacak? Ali merhaba, Ali güle güle. Veli merhaba, Veli güle güle. Ayşe merhaba, Ayşe güle güle. En sonunda da program bitti yazacak. Şöyle, şöyle biraz yukarı kaldıralım. Bakın şurayı tekrar çalıştırıyorum. Orada satır sığmadığı için gözükmedi programımız. Ali merhaba, Ali güle güle, Veli merhaba, Veli güle güle, Ayşe merhaba, Ayşe güle güle ve program bitti şeklinde gözüküyor. Yani burada dolayısıyla şu girintilerin hepsi her seferinde çalışmış oluyor. Bu girintiyi burada unutmamamız gerekiyor. Girintiyi başa aldığımızda da aslında bu for'un dışında bir komut vermiş oluyoruz. For'dan sonra bir komut vermiş oluyoruz. Genel kullanımda şurada bir de iki nokta üst üste var, onu da unutmayalım. Şimdi e, listenin dışında bir diğer kullanımda e, mesela listelerle metinler benzer özelliktedir demiştik. O yüzden bir e, metinimiz olsun elimizde ve onunla ilgili bir örnek yapalım. Aslında aynı kullanım. Metin mesela sanal, boşlukta bırakmayın, akademi olsun. Şimdi for i in metin dediğimde bu sefer bu metinin içindeki her karakteri ayrı ayrı ifade etmiş oluyor. Yani burada i önce S, S'yi alıyor, sonra i A'yı alıyor. Her seferinde mesela bunu yazdırdığımda şöyle sadece i yazdıralım. Bakın S, A, N, A, L şeklinde tek tek harfleri yazdım. Burada tabii her seferinde i ile ilgili işlemler de yapabiliriz. Mesela işte üç çarpı i yazarsak üçer defa her harfi yazdırmış oluruz. Bunların dışında e, for'u yine sıklıkla, özellikle tekrar sayımız, o tekrar sayısı belli olacağı durumlarda range fonksiyonuyla kullanacağız. Range fonksiyonunda zaten range fonksiyonu nasıl kullanıldığını önceki videoda anlatmıştık. For i in range, en temelde bunu böyle mesela bir şeyi on defa yaptırmak istiyorsak hızlıca bunu yazacağız. For i in range on dediğimizde direkt sıfırdan dokuza kadar indeksleri alıyordu. Ama toplamda dolayısıyla on kere tekrar etmiş oluyordu. Yani şöyle işte bir şeyi on defa yazdırmak istiyorsam O zaman range fonksiyonunu kullanıyorum ve on kere yazdırmış oluyorum. Burada sadece indeksin sıfırdan başladığını unutmamak lazım. Ee, onun için şuraya mesela i virgül Sanal Akademi yazarsak bakın sıfırıncı önce birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, dokuzuncu i her seferinde buradan sıfırdan başlayarak birer artarak gidiyor ve en son dokuz değerini aldıktan sonra döngü tamamlanıyor. Toplamda şuradaki kadar. Daha sonra burada e, duruma göre biz mesela birden ona kadar yazdırmak istiyorsak burayı bir virgül on bir yapmamız gerektiğini de zaten görmüştük. Bu şekilde birden ona kadar da yazdırabiliyoruz. Şimdi burada genelde e, for döngüsünü veya diğer döngüleri bir koşul durumlarıyla birlikte kullanacağız. Dolayısıyla e, koşul durumlarıyla kullandığımızda aslında hem tekrar tekrar deneyip hem de belirli durumlardaki e, sayıları, mesela belirli durumlardaki e, şeyleri yazdırabileceğiz, işlemleri yapabileceğiz. Mesela şöyle bir örnek verelim. Şimdi amacımız şu olsun. Bir sayı var elimizde, bir A sayısı. A sayısı e, mesela şimdilik rastgele yirmi dört olsun. Benim amacım A sayısını tam bölen, A sayısını tam bölen sayıları yazdırmak olsun. Tam bölen sayılar. Şimdi dolayısıyla ben e, sıfırdan sıfır bölümü de kullanılmayacağına göre birden başlayarak bir, iki, üç, dört, beş diye yirmi dörde kadar denemem lazım bunu. yirmi dörde kadar deneyip eğer belli koşulu sağlıyorsa da yazdırmam lazım. Şöyle yapacağım. For i in range. Bu sefer kaça kadardı? Orada belli, belli, deneyeceğim sayı A'ya kadardı. O yüzden A yazıyorum buraya. A'ya kadar sayıları deneyeceğim ve eğer e, benim sayım, o an denediğim sayı i sayısı A'ya tam bölünüyorsa, yani A yüzde i eşit eşit sıfırsa, i A'yı tam bölüyorsa yani, ya da A'nın i ile bölümünden kalan sıfıra eşitse diyebiliriz. Bu durumda diyeceğim ki şey yazayım, yazı yazayım. Print ee, i virgül ee, bir bölendir diyelim. Şöyle. Tam da yazalım hatta. İ bir tam bölendir diyelim. Şimdi A tam bölüyorsa i bir tam bölendir diyorum. Şimdi bunu çalıştırdığımda ne olacak? Gelecek A sayımız burada belli. A'ya kadar e, Sıfırdan başlayarak deniyor değil mi? O zaman sıfırdan başlamamak, birden başlaması için burayı önce bunu bu şekilde çalışıp hatamızı alalım. Bakın zero division error diyor. Sıfıra bölme hatası var diyor. O yüzden burayı birden başlatmam lazım. Tekrar çalıştırıyorum. Şimdi bakın yirmi dördü bölen sayılar bir tam bölendir, iki bir tam bölendir, üç bir tam bölendir, dört bir tam bölendir, sekiz on iki bir tam bölendir dedik. Bölen listesini aslında bölenlerini yazdırmış olduk. Burada sayının kendisini de dikkate almamız gerekirse, yirmi dördü de dikkate almamız gerekirse şurayı da a artı bir yaparsam bu şekilde bu sefer kendisi dahil birden başlayarak bütün sayıların tam bölenini bulabiliriz. Mesela şimdi burada e, şöyle bir sayı girdiğimde de bunun çalıştığını görmek aslında işte bilgisayarın yaptığı hesaplamayı bize göstermiş olacaktır. Dediğim gibi for döngüsünü if'lerle beraber veya for döngüsünü iç içe for'larla kullanılmasıyla ilgili burada çalışmalar yapmak gerekiyor. Bundan sonraki videolarda üç dört tane video sıra sende videosu şeklinde olacak. Oradakileri hem önce kendiniz düşünüp sonra da çözümlerini izleyerek ilerlerseniz faydalı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.